Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Maker'dan kendi Brawl Stars map'imizi yapacağız. Hemen hızlıca göstereceğim çünkü çok az kaydediyor. Brawl Maker yazıyoruz. Evet. Ben şey yaptım. Harita yapmayla da hiç uğraşmayacağım. Böyle bir savaş topu haritası yaptım. Şöyle arkadaşlar. Buradan kendi haritanın adını böyle yapan kişi benim. Ben mesela kendi adımı yazdım. Sonra kaydet. Harita kaydedildi. Yükle. Yükle dedik. Oldu. Arkadaşlar ondan sonra oyna diyoruz. Sizi başka bir tane, özür dilerim. Reklam bittikten sonra gözükelim. Sizi revral.com'a gönderecek. Ve siz de buradan kendi map'inizi oynayabileceksiniz. Bakın gitmiş. Evet. Adınız Brawl Maker olarak geçiyor. Arkadaşlar ben Surge'le gireceğim. Siz istediğiniz herhangi bir karakterle girebilirsiniz. Hemen girelim. Sizin böyle gösterdiğine bakmayın. Sonra çok güzel yapmamış. Oha bu ne lan? Niye biz köşede başladık?
It's party time!
It's party time. Öldü onu. Arkadaşlar ilk defa bu kadar eğlendik. Mükemmel gol attık. Hızlıca videoyu bitirmek istiyorum. Yani gerçekten. Aa, bizden hiç kimse kalmadı. Evet, şöyle hemen başlayalım. Seviye atladım. Mükemmel. Mükemmelim abi. Ve maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir elmasınız olmuyor oyunda ve yani gerçek maça da giremiyorsunuz. Çünkü bu oyunu hiç kimse oynamıyor. Bu kadar basit. Arkadaşlar da böyle map yapmanın daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videolara like atmayı ve yorum atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bye bye. Affedersiniz.